Herkese merhaba. Yılbaşı ruhunu benim gibi çok sevenler için harika bir video ile karşınızdayım. Şimdi IKEA'ya geldim. Birazdan İsveç Gıda Market'e gireceğiz. Yılbaşı zamanı IKEA'ya gelmeye bayılıyorum. Gerçi normal <laughs> zamanlarda da gelmeyi çok seviyorum. Birlikte güzel bir yılbaşı sofrası için gıda marketten alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra benim mutfağıma gideceğiz. Çok sevdiğim arkadaşım Billur Saatçı gelecek. Billur sofrayı süsleyecek. Ben yemekleri yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi geçelim. Bu arada gıda markete gidecektim ama şuranın bu süslemesini görünce dayanamadım. Hızlıca bir burayı da gezeceğim. Geçen sene yılbaşı zamanı buradan çok güzel bir video çekmiştik. İzlemediyseniz onu da izleyin mutlaka. Bunlara bayılıyorum. Geldik İsveç Gıda Market'e. Benim gelmeyi çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Yılbaşı için de böyle güzel süslemişler, yılbaşına yönelik ürünleri çıkarmışlar. Çok hoşuma gitti. Önce şunu göstermek istiyorum. Bu gingerbread evi bizim her sene Ali ile bir ritüelimiz. IKEA'dan mutlaka bunu alırız. İçinde kurabiyeler hazır pişmiş geliyor. Size sadece yapıştırıp süslemesi kalıyor. Çok çok pratik, aklınızda olsun. Hadi gelin alışverişi yapalım. Şimdi bu krakerler buraya gelince muhakkak aldığım e, ürünlerden bir tanesi. Bir peynir tabağı için nefis oluyor. Aynı zamanda ben bazen böyle elimle ufalayıp salatalara çıtırlık eklemeyi de seviyorum. Çorbanın yanında servis için de çok güzel oluyor. Son derece lezzetliler. O sebeple bizle geliyorlar. Tabii ki dağ kızılcığı ve mürver çiçeği şurubu da alacağım. Bunları biraz suyla açarak kullanıyorsunuz. Yani mesela şu kadar e, şuruptan ekliyorsunuz. Üzerine altı katı kadar su ekliyorsunuz. İnanılmaz lezzetli ikisi de. Böyle yılbaşı sofrası gibi yemeklerde de çok güzel olur. Hemen bunu alalım. Bu kurabiyeler de efsane lezzetli. Şimdi yılbaşı sofrasına limonlu çok yakışır. Limonlu beyaz çikolatalı. Bir de elmalı çok yakışır. Bu kurabiye apple pie tadında o kadar lezzetli ki bunlar da bizle geliyor. Bir yılbaşı sofrası çikolatasız ve marzipansız olur mu? Bana sorarsanız olmaz. Bu portakallı çikolatanın uyumu benim zaten inanılmaz beğendiğim bir lezzet. Bunları da çok seviyorum. Çok çok lezzetliler. İçindeki portakal bayağı yumuşak. Çikolatayla buluşunca efsane oluyor. Bu kesin geliyor. Bir de marzipan alacağım ben. Ee, belki bir tatlıda kullanırım ya da tatlıda kullanmasam bile kesip kesip sofraya çıkartırım. Yine çok böyle yılbaşı diyen e, besinlerden bir tanesi. Bir de marzipan. IKEA demeden IKEA olduğunu anladığımız ürünlerden bir tanesi de şu Annas kurabiyeler. Bizim evde hep olur. İnceliği, çıtırlığı muazzam. Buraya kadar gelmişken bademli kek almadan olmaz. Bunun en sevdiğim özelliği bir, tabii çok lezzetli. İkincisi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani ısıtmanıza gerek yok, pişirmenize gerek yok. Direkt bunu böyle alıyorsunuz. Çözüldüğü zaman sofraya çıkartıyorsunuz. Müthiş lezzetli. Bayılıyorum böyle dekoratif kutulara. Kurabiyeler bittikten sonra bu kutuları da mutlaka saklayıp kullanıyorum. Bu Winter Village olarak geçiyor. İçinde böyle farklı farklı kurabiyeler var. Bunu alacağım. Bir de yanına güzel bir kahve alacağım.
Çok güzel, çok yoğun lezzetli bir kahvedir. Özellikle keklerin, çikolataların yanına çok yakışır. Bizimle geliyor. Galiba tatlı kısmını tamamladık. Geçelim tuzlulara. Bir lira istiyorum ki şöyle güzel lavaş arası somon füme yapayım. Somon fümeyle başlıyoruz. Sarımsaklı ekmek. Şimdi yılbaşı deyince böyle büyük büyük sofralar, işte uzun süren saatlerce pişen yemekler insanın aklına geliyor ama kendinizi yormadan da çok şık sofra hazırlamak mümkün. Aslında benim bugünkü amacım da sizlerle onu paylaşmak. Bu köfte bizim evde çok yenen bir köfte. yüzde yüz dana etinden yapılıyor. Son derece lezzetli. Bu gratas sosuyla beraber yerseniz de inanılmaz güzel, böyle yiyince sizi çok doyuracak bir e, yemek oluyor. Ben yanına fırında sebzeler de yapacağım. Biraz daha böyle şıklaştıracağım, biraz daha doygun bir hale getireceğim. Bunların ikisini mutlaka alıyorum. Yine böyle çok küçük dokunuşlar yaparak bir yemeği çok lezzetli hale getirmek mümkün. Ikea'daki bu çıtır soğanları ben çok seviyorum. Köftenin üzerine mutlaka koyacağım. Tek yapmanız gereken buradan alıp üzerine serpiştiriyorsunuz. Somonlu lavaşları böyle diyorum ki yanına güzel peynirler de çıkartayım. İyice şıklaştırayım. Gouda peyniri alacağım. Blue cheese alacağım. E, lavaşın içine koymak için biraz turşu alacağım. Şurada bir gözüme soslar çarpıyor. Mesela ajvar sos var. İnanılmaz lezzetli bir sostur. Onu illaki bir yerde kullanırım diye düşünüyorum. Ajvar soslu alacağım. Yine böyle bir ekmeğin üzerine sürer sürmez, sandviçin lavaşın içine sürer sürmez yemeğinizi lezzetlendirecek bir sos. Zeytinli bruschetta. Bu da benimle geliyor. Tuz, karabiber, acı sos ve hardalımı da aldım. Bence artık tamamız. Şimdi bunları alacağım, eve gideceğim. Beraber yemek yapmaya başlayacağız. Bu arada görmüşken unutmadan söyleyeyim. Burada böyle donuk poşetler var. Donuk mamulleri taşımak için. Eve kadar giderken malum biraz süre geçiyor. Donuk şeyler çözülebilir. Böyle poşetlere koyarsanız hiçbir sıkıntı yaşamadan evinize götürebilirsiniz. Bildir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Heyecanlıyım bu video için.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Bir kere beraber bir şey yapmak uzun süredir yapmıyorduk zaten. Beraber bir şey yapacağımız için ben de çok heyecanlıyım. Bir de konu yılbaşı olunca ayrı heyecanlanıyorum zaten.
Ben güzel gıda markete gittim. Alışverişlerimi yaptım. Şimdi bir kısmı buzdolabında, bir kısmı dışarıda bekliyor. Sen neler aldın?
Ben de e, yılbaşı süsleri aldım. Tabaklar, çanaklar, e, ışıklar, süsler, ağaç süsleri. Yani zaten yılbaşında böyle aklım gidiyor IKEA'da. O yüzden böyle minik minik dokunuşlar yapabileceğim çok tatlı ürünler aldım.
O zaman sen oraya, ben buraya işe koyulalım mı?
Hadi.
Hadi bakalım. <laughs> Şimdi nefis bir yılbaşı sofrası kuracağız birlikte. Önce köfte tarifiyle başlıyoruz. Güzel bir sebze hazırlayacağız. Sebzeleri fırında pişireceğiz. Önüme tepsimi aldım. İçine havuç, pancar ve patatesi alıyorum. Tuz, karabiber ve güzelce zeytinyağıyla harmanlıyorum. Bu aşamada sebzeleri hafif iri dilimlemenizi tavsiye ederim. Pancar bu tarifin olmazsa olmazı. Güzel bir de kırmızılık vereceği için tam böyle bir yılbaşı sofrasına uygun bir hale getirecek yemeği. Zeytinyağı ilave ediyorum. Ve de tuz ve karabiber.
Şöyle bir harmanlıyorum sebzeleri. Ve de önceden ısıtılmış fırında güzelce çıtırdayana kadar pişiriyorum. Şimdi bu Ikea'nın köftesi ve sosundan bahsetmiştim. Bu sosa bayılıyorum. Şurada hatta açık bir paketim var, onu kullanacağım. Bu sosu mantarla beraber servis edeceğiz. Mantara inanılmaz yakışıyor. İçinde böyle süt ve krema olduğu için. Mantarları e, ben yıkamıyorum. Şöyle yapıyorum. Nemli bir kağıt havluyla siliyorum. Mantarı yıkamamanız önemli. Çünkü neden? Yıkadığınız zaman o içindeki aromasını, lezzetini suya bırakır. İyice sildim. Sildikten sonra böyle aşağı yukarı hepsi aynı boy olacak şekilde kimini dörde, kimini ikiye böleceğim. Şimdi ızgara tavasına çok az zeytinyağı koyuyorum. Daha sonra tereyağı da ilave edeceğim. O sebeple az yağlı olması benim için önemli. Bu arada ızgara tavama bayılıyorum. İnanılmaz hafif ve çok iyi sonuç veriyor. Özellikle böyle işte et olur, tavuk olur, balık olur, mantar olur. Hepsini de nefis nefis pişirebilirsiniz. Biraz ısınsın, mantarları ızgarada pişireceğim. Şimdi mantarlar pişecek. Zaten aslında bundan sonra yapacağımız şeyler çok kolay. Köfteleri fırına vereceğiz. Sebzelerin pişmesine yakın. Ondan sonra mantarlar da pişmiş olacak. Hızlıca sosu hazırlayacağız ve yemeği tamamlayacağız. Biz o sırada nefis bir füme somonlu lavaş da yapalım. Ee, turşuları ilk önce ince ince dilimleyeceğim. Şimdi doğradığım, dilimlediğim turşuları bir kaseye alıyorum. Biraz ajvar sos ekleyeceğim. Bu kelimenin tam anlamıyla enfes bir sos. İçinde kırmızı biber var, patlıcan var. Ben böyle işte lavaşa saracağım tariflere eklemeyi çok seviyorum. Ekmek üstü yemeyi çok seviyorum. Aynı zamanda muazzam bir salata sosu da olur. Aklınızda olsun. Yani salatalarınızı ekleyebilirsiniz. Fırında sebze pişirdiğiniz sebzeye ekleyebilirsiniz. Bu IKEA Gıda Market'te satılan da hakikaten çok lezzetli. Böyle bir dolu tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Ve de hardal ilave edeceğim. Bunun hem orta acılı hem de ekstra acılısı var. Ekstra acılısı da çok lezzetli ama bugün orta acılı tercih ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da hardal. Bir harmanlayalım. Ve de sıra geldi somona. Somon marine gravlax kullanıyorum. Bu hem çok çok lezzetli bir somon hem de bu somonların A S C belgesi var. A S C belgesi ne demek oluyor? Sürdürülebilir, doğaya çevreye duyarlı bir üretim demek oluyor. Bu sebeple alırken böyle içim rahat oluyor. Şimdi somonu da paketten çıkaracağım. Ardından biraz dilimleyip bu sosla güzelce harmanlayacağım. Şimdi geldik işin eğlenceli tarafına. Lavaşlara önce tereyağı, ardından güzelce yeşillik, üzerine de somon koyup dürüm halinde sarıyoruz. Şimdi burası hazır. Önümde bu kadar güzel bir servis tahtası varken ben bunu bir peynir tahtasına çevireceğim. Malum yılbaşının olmazsa olmazı güzel bir peynir tahtasıdır. Yine İsveç Gıda Market'ten aldığım peynirleri koyacağım. Yanına biraz krakerler koyacağım. Böyle güzelce şıklaştıracağım. Ondan sonra tekrar köfteye döneceğiz.
Mutfaktan güzel kokular geliyor. <laughs> Ay çok güzel şeyler hazırladın.
Şey, şey, evet, az kaldı. Evet, az kaldı.
Az kaldı.
Sen süper.
Sofra da neredeyse hazır. Benim de daha küçük dokunuşlarım kaldı ama.
O, bu arada sofra da çok güzel gözüküyor. Ee, keyfini çıkaracağız yani.
İnşallah.
Heyecanlıyım.
Neler yaptın? Hadi biraz anlat.
Burada füme somonlu lavaşlar yaptım. Biraz şimdi peynirler, krakerler bir peynir tabağı gibi olacak.
Hı hı.
Ondan sonra fırında sebzeler pişiyor. Pancarlı sebze. Dedim ki senin hazırladığın sofraya yakışır kırmızı kırmızı.
Süper. <laughs>
Birazdan köfteleri yapacağım, sosu yapacağım.
Hı hı.
Ee, şurada şöyle nefis bir şeyimiz var. Ee, bademli kekimiz var.
Ay tatlı da yapacağım.
Ee, bu- bunu tatlı yapmayacağım. Bunu İsveç Gıda Market'ten böyle aldım.
Hı hı.
Ve inanılmaz pratik, çok lezzetli bir şey. Direkt servis tabağa, sofraya, bu kadar.
Ay inanmıyorum.
İşte o kadar. Ee, onun dışında da bir de sarımsaklı ekmek yapayım diyorum. Ama o da hazır, ısıtacağım sadece.
Sonra diyorsun ki e, bir hafta diyet yap.
<laughs> Ay, sonra, sonra koşuya çıkarız.
<laughs>
<laughs> Evet, gelmişken.
O zaman ben bunu sofraya götürüyorum açıp.
Evet, vallahi müthiş olur.
Çok, ben bunun etrafını mı süslesem ne yapsam bilemedim şu an.
Aa, aa,
<laughs> Her şeyi süsleyeceğim bugün burada.
Artık onu sana bırakıyorum.
E hadi aldım gidiyorum o zaman.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz sofrada.
Hadi görüşürüz. on beş dakikaya yanındayım.
Süper. <laughs>
<laughs> Şimdi sıra geldi köftelere. Bu köftelere bayılıyorum. yüzde yüz dana etiyle yapılıyor ve inanılmaz lezzetli. Hemen açalım. Ve de fırın tepsisine alıyorum. Yanına da sarımsaklı ekmeği ilave ediyorum. Bu arada İsveç Gıda Market'te o poşetleri göstermiştim. Bakın hiç çözülmeden inanılmaz güzel geldi. Fırına atıyorum. Sebzelerle köfteler aşağı yukarı aynı anda pişmiş olacak. Şimdi mantarlar vardı. Onlar da güzelce pişti. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Biraz tuz, biraz karabiber. Güzelce harmanlıyorum. Buradaki sos tavasında da sosumuzu yapalım. Altını açtım. yüz mililitre su, iki yüz mililitre süt, biraz da krema ekliyorum ki sos böyle biraz daha zengin zengin olsun, biraz daha koyulsun. Graddas sosu da ekliyorum. Ve de bir yandan çırparak kısık ateşte yaklaşık üç dakika pişiriyorum. Sos piştikten sonra mantarlarla buluşturacağım. Bu esnada fırındaki sebzeler ve köfteler de pişmiş olacak. Tabağın altına güzelce sebzeleri koyacağım. Üzerine köfteleri koyacağım. Üzerine o mantarlı kremalı sosu koyacağım. Yanına da sarımsaklı ekmekle bence enfes bir, e, yemek olacak.
Wow.
Billur, bu ne kadar güzel bir sofra.
Ay, sevdin mi?
Ne kadar güzel olmuş.
<laughs> Sevimli oldu biraz. Sana yer açayım ben.
Öyle.
Gel.
Of, harika oldu. Ben bu şurupları çok seviyorum.
Onlar ne?
Bu dağ kızılcığı şurubu. Bu da mürver çiçeği şurubu.
Hı hı.
İkisi de çok lezzetli. Bunu da şöyle yapmak gerekiyor. Biraz suyla beraber açıp servis ediliyor.
Hı hı.
Yani bunun hepsi böyle bayağı gidiyor aslında düşününce. Bu arada sofradaki, e, yemeklerin, e, neredeyse hepsi IKEA. Zaten kö-, Ikea'nın köftesi meşhur.
Deneyeceğim.
E, çok çok lezzetli bir köfte.
Aynen. Dünyanın en pratik yemeği.
En pratik gerçekten.
<laughs>
Bir de onların böyle bir sosları var bu köfteyle beraber sattığı.
Hı hı.
O sosu yaptım, o da mantara çok güzel oluyor.
Mantarlı ve pancarlı.
Mantarlı, pancar, patates.
Bu nedir peki?
Bu sarımsaklı ekmek.
Ha.
Bunlar İsveç Gıda Market'te böyle hazır satılıyor. Sadece ısıtıyorsun ve inanılmaz lezzetli. Bir İtalyan sofrası falan kurduğunda da aklında olsun ama ben bu sofranın şu an güzelliğine bayıldım.
Wow. <laughs> Yemek koyacak pek yer bırakmadım sana. Şöyle.
Ya bu ne kadar güzel bir not.
<laughs> Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Senin de ellerine sağlık.
Bu hangisiydi? Neli olandı?
Bu kızılcık olandı.
Deniyorum. Kızılcık. Ellerine sağlık.
Senin de teşekkürler.
Teşekkür ederim beni davet ettiğin için bu güzel evine de.
Burada da füme somonlu lavaşlar var. İçinde hardal var. E, ondan sonra turşu var.
Hı hı.
Akdeniz yeşillikleri var. E, afiyet olsun o zaman.
Çok pratik oldu. Ben çok yemek yapan biri değilim evde. O yüzden bana çok güzel fikir verdi bu sofra valla. Başlıyorum.
Başlıyor, başlayalım.
Direkt ben şu en büyüğünü alıyorum.
Direkt. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu güzel yemeğin üstüne bir de kahve demleyelim istedim. Ikea'nın kahvelerini önceden deneyimlediniz mi bilmiyorum. Bunu size öneriyorum çünkü hem organik hem de U T Z sertifikalı, yani sürdürülebilir çiftçiliği destekliyor. Şimdi çok güzel bir kahve demliyorum. Sır gibi oldu. Tek kişi. Evet. Yani şu İdil'cim, sana çok güzel kahve demledim ama bir de böyle bir Glögg adlı içeceğimiz var. Bu İsveç'e özgü bir içecek. Hiç duydun mu bilmiyorum.
Aslında gördüm ama denemedim Billur.
Deneyelim şimdi bence. E, çünkü zencefile, zencefilli kurabiyelere ve kuru yemişe çok yakışıyormuş. Hazırsan koyuyorum bunu da.
Hadi içelim. Hazırım.
Hem kahvemiz var.
Bu arada yine burası da o kadar güzel ki.
Evet, çok sevimli oldu.
Ya, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kokusu bile o kadar güzel ki.
Bizim evde çok, çok güzel.
<laughs>
Çok güzelmiş. Ben de şu kekten deneyeceğim.
Deneyeceğim mi?
Ee, kek o kadar güzel ki inanılmaz yani şu an sanki böyle yeni pişirmişiz de servis ediyormuşuz gibi inanılmaz lezzetli bir kek.
Deneyeyim.
Ben bu kadar pratik, bu kadar lezzetli bayıldım. Ee, bugün sizler için bir yılbaşı özel videosu çektik. Önce İsveç Gıda Market'e gittim. Ondan sonra güzel güzel alışverişim yaptım, geldim. Ee, Billur da sağ olsun geldi. İnanılmaz güzel bir sofra hazırladı. Ve biz birlikte bu yılbaşını e, ilk seninle kutlamış oldum Billur.
Evet, aynen beraber.
İlk beraber kutlamış olduk.
<laughs>
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Farklı videolar için takipte kalın. IKEA'dan güzel yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.
Bay bay. Herkese şimdiden mutlu yıllar.